Mutfağımdan herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün fırında havuçlu ıspanak yapacağız. Çok lezzetli ve çok hafif bir tarif. Mutlaka denemelisiniz. Dilerseniz ana yemeklerinizin yanında bir alternatif yoğurt eşliğinde tüketebilirsiniz. Dilerseniz sabah kahvaltılarınızda yapabilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımda yaklaşık yedi yüz elli gram kadar sirkeli suda bekletilmiş, çok iyi yıkanmış ve şu boylarda kesilmiş ıspanaklarım var. Şimdi ben onları iki çay kaşığı tuz yardımıyla elime eldivenimi giyeceğim ve güzel bir yoğuracağım. Yani biraz daha yumuşatacağım arkadaşlar. Hemen o işlemi yapıyorum. Görüşelim. Dediğim işlemi yaptım. Tuzla yoğurduğum için tabii ki tekrar yıkadım, suyunu sıktım ve karıştırma kabıma aldım. Şimdi içine iki adet yumurta, iki çay kaşığı tuz, iki orta boy rendelenmiş havuç, yarım çay bardağı sıvı yağ ve göz kararı şöyle ince ince kestiğim kaşarlarım var. Dilerseniz rende de yapabilirsiniz. Bunları alıyorum, güzel bir karıştırıyorum. Açıklama kısmında birebir ölçülerim ve püf noktalarım da yazıyor arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yapıyorum. Şimdi iki çay kaşığı kabartma tozumu ve unumu ekliyorum. Bir su bardağı da unumu ekledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi tezgahıma fırın tepsimi aldım. Yağlanmaz kağıdımı serdim. Karışımımı dökeceğim. İnce bir tabaka olacak, onu yayacağım arkadaşlar. Evet, ıspanak harcımı fırın tepsime serdim. Biraz da üstlerini şöyle bastırdım düzenli olsun diye. Dilerseniz karıştırırken istediğiniz bir baharat da kullanabilirsiniz. Ben biraz şu anlık sabah kahvaltısı için düşündüğümden sadece üstüne biraz kimyon serpeceğim. Çünkü kimyonu çok seviyorum. Ama ana yemeğinizin yanında düşünürseniz pul biber de çok yakışıyor. Kırmızı toz biber de, karabiber de çok yakışır. Yani tercih size kalmış, tamamen ağız tadınıza göre. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında pişmeye bırakıyorum. Evet, havuçlu ıspanağım şimdi fırından çıktı. Çok kısa sürede pişiyor arkadaşlar. Şimdi biraz dinlendireceğim. Sonra istediğim boyutlarda kesip sunum tabağıma alacağım. Sunum aşamasında görüşelim. Havuçlu ıspanağım tepsimde biraz dinlendi. İstediğim boyutlarda kesip sunum tabağıma aldım ve diğerlerini tekrar tabaklamaya devam edeceğim. Hemen masama gidiyor. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Dilerseniz sabah kahvaltılarınızda, dilerseniz ana yemeğinizin yanında şöyle yoğurtla da tüketebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.